Kalkınma Ajansımızla beraber Diyarbakır Büyükşehir Belediyemiz kadın istihdamına yönelik önemli bir projeyi hayata geçireceğiz. İlimizin eski ilçe otogarında yaklaşık bizim on beş dönümlük bir yerimiz vardı, arazimiz. Oraya inşallah Kalkınma Ajansımızın destekleriyle özellikle depremzede vatandaşlarımızdan kadınlarımıza yönelik işlikler yapacağız. Atölyeler, tekstil atölyeleri kuracağız ve orada yaklaşık yedi yüz civarında e, kardeşimizi istihdam etmeyi öngörüyoruz. yetmiş milyon liralık bir proje. Bunun elli milyonunu Kalkınma Ajansımız inşallah destekleyecek. yirmi milyonunu da biz büyükşehir olarak destekleyeceğiz. Valiliğimiz, Yenişehir Kaymakamlığımız, belediyemiz ve Kalkınma Ajansımız ve tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin işbirliğiyle bu projeyi inşallah orada gerçekleştireceğiz. on iki adet orada işlik oluşturacağız. Farklı metrekarelerde on iki adet işlik. Bunları efendim istihdam garantili olmak üzere e, talep eden firmalarımıza vereceğiz ve orada o bayanlarımıza, özellikle öncelik bayanlarımız olmak üzere istihdam sağlamış olacağız. Ağırlıklı olarak öncelik bayanlarımız olduğu için orada inşallah bir de kreş açacağız. Böylelikle on iki adet işlik artı bir kreş olmak üzere o alanda güzel bir atölye faaliyetini gerçekleştirmiş olacağız. İnşallah projenin de ilimize, ülkemize, burada çalışanlarımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Büyükşehir Belediye'mizin bize sunmuş olduğu projeyi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız uygun gördü. Bu vesileyle inşallah depremin bu olumsuz etkilerinin bir an önce e, olumlu noktaya dönmesi, kadınlarımızın özellikle istihdamı ve ekonomideki canlılığın sağlanması ile ilgili güzel bir program. Takip eden Vali Yardımcımıza, ekibimize e, ve bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. E, İnşallah e, projenin ilimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.